Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7.4 büyüklüğünde ki çok yüksek bir derinlikte bir deprem meydana geldi. Sarsıntı birçok çevre ilde de hissedildi.
Kahramanmaraş'ta en son 1510 yılında görülmüş büyüklükteki bir depremdi. Ancak tüm dünya açısından değerlendirdiğimizde asrın felaketlerinden birisi değil, asrın felaketiydi bu. Çünkü bu büyüklükteki, bu ölçüde bütün 550 kilometrelik bir alanı kapsayan, 10 ili içerisinde alan bir afet bilmiyoruz. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı bizzat bizim AFAD Kriz Merkezi'ne geldiğinde dünyada böyle bir afetle, böyle bir krizle başa çıkabilecek hiçbir ülke yok diye bizzat kendisi söyledi ve kayıtlarda var. Annem hemen geliyor, hemen geliyor.
Bu yavrular gelenler de gitti, gelenler de gitti.
Sayın Valim, ben burada duracağım. Ben bugün buradan ayrılmayacağım. Bütün ekipleri buraya getiriyorum.
İnşallah, inşallah.
Sen merak etme, bütün ekipleri buraya getiriyorum şimdi. Tüm alanı gördüğünüzde muhteşem bir çalışma var. Ve herkes büyük bir aşkla çalışıyor. Bu çalışmalar gönüllülük esası olmazsa olmaz. Birçoğunu geri gönderdiğinizde gitmiyorlar. Ben Kahramanmaraş'ta depremle ilgili bittiğinde yıllar sonra çocuklarıma anlatacağım en büyük hatıra. Oğlum öyle bir büyük millet gördüm ki diyeceğim oğluma. Birlik beraberlik içerisinde gerçekten kahramanca, kendi evlatlarını düşünmeden milleti için, bölgesi için, ayağa kaldırması için yapılan bu mücadeleyi ben büyük bir gururla anlatacağım. 16 kişilik bir jandarma arama kurtarma vardı. Onun yanında bir apartman. Apartmanın çökme tehlikesi var. İçerideki canlı olma ihtimali var ama içeri girenlerin de ölme tehlikesi var. İçeriye kimse sokamıyoruz ama içeriden bir ses geliyor. Köpek soktu, köpek bir canlı şeyinde. Ama girdiği an çekebilir. Bana dedi ki jandarma o komutan, Sayın Valim dedi, biz dedi içeriye gireceğiz. Bak yemin ediyorum. Şimdi dedim ki bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika, o benim vermeyeceğimi düşündü. Emir anlaşılamadı, biz girdik efendim dedi. Girdiler, o canlıyı çıkarttılar.
Gönderdik.
Hayatta, hayatta.
Hastaneye git bak. Gösterdik. Abla.
Bakın arkadaşlar, kim ne derse Allah var Allah.